Şimdi ise sizlerle beraber hayat bilgisinden on beş soru çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Okullarda aşağıdaki hangisi okullarda kullanılan kaynaklardan biri değildir? A. Güneş enerjisi, B. Su, C. Elektrik. Suyu okullarda kullanıyoruz. Elektriği okullarda kullanıyoruz. Ama güneş enerjisi ne yapar? Suyu ısıtır. Okullarda güneş enerjisi kullanıyor muyuz arkadaşlar? Hayır, okullarda güneş enerjisi kullanmıyoruz. Cevap A şıkkı. Bu davranışlardan hangileri kaynakları verimli kullanmaya örnek olarak gösterilebilir demiş. Bakalım. Okuldaki lambaları sürekli açık bırakmalıyız. Yanlış, israf. Tuvaletlerdeki muslukları işimiz bitince kapatmalıyız. Doğru. Tasarruflu, tutumlu olmak, örnek olmak, verimli kullanmaktır. Tuvaletlerdeki sabunları tutumlu kullanmalıyız. Doğru. Tahta kalemleri, tebeşiri istediğimiz gibi kullanmalıyız. Yanlış. İstediğimiz gibi değil. İhtiyaç oldukça kullanmalıyız. Gerekli olduğu zamanlar kullanmalıyız. Hangileri örnek davranış? iki ve üç. iki ve üç. Yani cevabımız B şıkkı. Yanlarına mutlaka artı ve eksi koyarak daha net görmenizi sağlayın. Üçüncü sorumuza bakalım. Grup çalışmaları birlikte çalışmalardır. Akran danışmanlığı yaparak akranlarınızla çalışmanızdır. Grup çalışmanı aşağıdaki hangisini yapmak çalışmaları olumsuz etkiler? A. Panoları arkadaşlarımızla birlikte düzenlemek. Olumlu ve doğru. Sınıf süslemesini ortaklaşa yapmak. Yani sınıfı ortak arkadaşlarınızla süslemeniz doğru. Sınıfla ilgili bütün işleri sınıf başkanına yapmak. Tabii ki de yanlış. Bu ne yapar? Sınıf başkanına çok fazla e, yük olur. Haksızlık olur. Sınıf başkanının üzerine çok fazla görev ve sorumluluk verilmiş olur. Ona haksızlık olur arkadaşlar. Bu yüzden C şıkkımız nedir? Yanlıştır. Evet, diğer sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki hangisi grup çalışması gerektirir? Birlikte, işbirliğiyle işi daha kısa zamanda bitirmek, görevi sorumluluklarımızı ortak yapmak, paylaşarak yapmak. Bakalım. Grup çalışması gerektiren: bayram için sınıfı süslemek, tören için sırada beklemek, kantinden kalem almak. Bayram için sınıf süslemek grup çalışması gerektirir. Tören için sırada beklemek bireyseldir. Siz tek başına beklersiniz ama arkadaşlarınız sizin yanınızda olur tabii ki de. Bu grup çalışması değil, görev ve sorumluluğunu yerine getirmektir kişisel olarak. Kantinden kalem almak sana ait bir e, çalışmadır. Kantinden kalemini alıyorsun, grup çalışması değildir. Cevabımız A şıkkı. Şimdi beşinci sorumuza bakalım.
İletişim kurarken bu kuraldan kaç tanesi uygulamak doğru olur? Duygu, düşünce ve isteklerimizi söylerken kendimizi arkadaşlarımızın yerine koyarak empati yapmalıyız. Ben hep söylerim. Empati yapabilmeliyiz. Karşımızdakinin yerine kendimizi koyabilmeliyiz. Onun düşüncelerini, duygularını yaşadığı anda biz nasıl yaşardık, o duyguları biz olsak nasıl yaşardık diye düşünmeliyiz. Empati yapmalıyız. Evet. İtirazlarımızı belirtirken nezaket sözcüklerini kullanmalıyız. Evet. Ne olursa olsun itiraz dahi etseniz, bazı şeylere katılmasanız da bunu nezaket ifadeleriyle, sihirli sözcüklerle yapmalısınız. Doğru. İhtiyaç ve isteklerimizi söylerken emir verici cümleler yerine rica edici cümleler kullanmalıyız. Emir vermemeliyiz. Bu da doğru arkadaşlar. Yani üç tanesi doğru. Cevap C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi uygun bir dil, iletişim dili değildir? Bana yardım edebilir misin? Rica etmiş, doğru. Yardım etsene. Ne kadar kaba. Yardımın için çok teşekkür ederim. Ne kadar nazik. Burada doğru olmayan iletişim dili B şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi oyun oynama kurallarına uygun bir davranıştır? A. Oyun kurallarını tek başımıza belirlemek. Yanlış. Oyun kurallarını arkadaşlarınızla beraber ortak belirlemelisiniz. Oyunda kazananı tebrik etmek doğru bir davranış, centilmence bir davranış. Kaba ve kırıcı davranışlarda bulunmak yanlış. Kaba, kırıcı olmamalıyız, nazik olmalıyız. Birlikte hareket etmeliyiz. B şıkkı doğru olan uygun davranıştır. <clears throat> Sekizinci sorumuz. Hangi sembolü belirtilen ifade sınıf kuralıdır? Parmak kaldırarak konuşmak, evet. Bayrak törenine katılmak okul kuralı. Lavaboyu temiz bırakmak okul kuralı. Sınıfa ait kural hangisi arkadaşlar? C şıkkı. Şimdi dokuzuncu sorumuza bakalım. Ne kadar güzel değil mi sorular? Aşağıdaki hangisi temel ihtiyaçlarımızdan biri değildir? Beslenme, giyinme, barınma. Bakın beslenme. Bir insan beslenmezse, yemezse, içmezse yaşayamaz. Hiçbir şey yoksa su içmeli, hiçbir şey yoksa ekmek yemelidir. Beslenme önemli. Giyinme, giyinmeden sıcaklardan ve soğuklardan korunamayız. Tenimiz zarar görür. Beslenmek, giyinmek, barınmak temel ihtiyaçlarımızdandır. Ama oyun oynamak temel ihtiyaçlarımızdan biri değildir. Buna göre kutucukların görünümü aşağıdan hangisi gibi olur? Doğru ise tik, yanlış ise çarpı koyacağız. Paramız yetmediğinde isteklerimizi ertelemeliyiz. Doğru. İsteklerimizi ihtiyaçlarımızdan önce karşılamalıyız. Yanlış. Önce ihtiyaç, olmazsa olmazlarımız, sonra istek.
Harçlığımızdan artan parayı kumbarada biriktirmeliyiz. Doğru. Tik çarpı tik. Tik çarpı tik nerede var? A şıkkında var. Cevap A şıkkı. on birinci sorumuz. Annemizin erkek kardeşi doğru. Babamızın kız kardeşi hala doğru. Annemizin kız kardeşi yenge değil, teyzedir. Yanlış. Kaç tanesi doğrudur diyor? İki tanesi doğru, bir tanesi yanlış. Gördüğümüz gibi cevap B şıkkı. on üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki hangisi akrabalarımızdan biri değildir? Bu sorularla hep karşılaşıyoruz. Yenge akrabadır. Enişte akrabadır. Komşu yakınımızdır ama akrabamız değildir. Kuzenler akrabadır. Arkadaşlar akraba değildir arkadaşlar. Evet, on üçüncü soruya bakalım. Okulumuzun çevresini tanımak bize aşağıdaki hangisine kolaylık sağlar? Alışveriş indirimli ürünler alırken, tek başımıza evden markete giderken, okulumuzun yerini tarif ederken. Okulumuzun çevresini tanımak, okulumuzun yerini tarif ederken bize kolaylık sağlar. Okulumuzun yerini tarif ederken okulumuzun çevresini tanımak bize kolaylık sağlar. Cevabımız C şıkkı. on dörde bakalım. Aşağıdaki hangisini yapmak doğru değildir? A. Ders araç ve gereçlerin özelliğini kullanmak doğru. Sıraların üstüne sevdiğimiz şekilde çizmek yanlış. Çok büyük yanlış. Okul eşyalarına, başkalarının eşyalarına kesinlikle zarar vermiyoruz. Okul koridorunda boşayan lambaları kapatmak kesinlikle çok doğru ve çok örnek bir davranış. Burada yanlış olan nedir? B şıkkı. on beşinci ve son sorumuz. Okul bahçesinde tartışan iki arkadaşımızı gördüğümüzde aşağıdaki hangisini yapmak doğru olur? A. Aralarındaki problemi çözmene yardım etmek. Haklı olanı değil, yakın arkadaşımızı desteklemek. Tartışmanı uzaktan izlemek. En doğrusu nedir arkadaşlar burada? Tabii ki de aralarındaki problemi çözmene yardım etmek olmalı. İki arkadaşınız okul bahçesinde tartışıyor. Onlara bu şekilde destek olabilirsiniz. on beşinci sorumuzun cevabı da A şıkkı. Yanlışlarınızı inceleyin. Yanlışlarınızı, doğrularınızı iyice inceleyin arkadaşlar. Yanlışlarınızı bir yere not alarak çalışabilirsiniz. Ve İngilizce sorumuz bir sonraki videomuzda.